Hepinize merhaba. Gerçekten sizler gibi ben de bu sene zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Sınava yirmi gün kaldı. Yani daha çok varmış gibi geliyor. İlk defa bende de bu yıl böyle oldu arkadaşlar. Çünkü olağanüstü bir süreçler yaşadık. Şimdi merak edilen sınava nerede gireceğim? Bu sizler için de benim için de çok önemli. Çünkü ben de sınava giriyorum arkadaşlar. Sadece soruları görmek ve sizlerle soruları tartışmak için sınavın ertesi günü, sınavdan çıktığımız an sizlerle olacağız arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Ne zaman yayınlar? Daha önce de söylemiştim. ÖSYM yaklaşık iki üç hafta önceden bunu yayınlıyor son üç dört yıla baktığımızda. Haftaya, hafta içinde ben sınava giriş belgelerinin yayınlanacağını düşünüyorum. Yani otuz Mayıs bir Haziran'dan itibaren o hafta içinde ben bu belgelerin erişime açılacağını düşünüyorum. Bu arada o belgeleri hemen çıkartın, sınava resmen hazır olun diyorum arkadaşlar. Esas süreç sınavdan sonra başlayacak. Sınavı yapacağız, puanlarımızı cebimize koyacağız. Tercih döneminde çok özel analizlerle bize ışık olacak o verileri sizlerle paylaşacağım ve hep beraber çok sağlıklı şekilde tercihlerimizi yapacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.